Merhaba, selamlar herkese. Arkadaşlar bugün yeni bir vlog yaptık. Sevgiliyle gidecek yerler part bir hesabı. Üsküdar'dayız bugün. Yunus burada.
Merhaba.
Tuna Ak'tan.
Merhaba. Bak sırf kız mutlu olsun diye Sultan Gazi'den Üsküdar'a kedi getirdim. <laughs> Kediyi görmek için.
Yani böyle sevgi böyle... Geçelim mi karşıya? Sevgi böyle bir şey dostlar.
Bu video yeni alınan on dört Pro ile çekiliyor, bilginiz olsun.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Şimdi şeye geldik. Fethi Paşa sosyal tesislerine geldik. En ucuz yemek orada. Ha?
Şimdi yirmi liraya bazlama yiyeceğiz.
Evet.
<laughs> yirmi liraya var ya dünyaları yiyeceğiz şimdi. Fethi Paşa sosyal tesisleri.
Akar.
Harbiden akar. Dur göstereyim abi şurası. Şuradan yukarı çıkacağız. Bu kamera ters dönmüyor ya, ben ona tutuluyorum ya. Ha, dönmüyor ya mesela şurada.
Değil mi?
Aynen. Yunus arada çalışıyor işte.
Beni söyleme istersen.
Seni söylemeyeceğim. Yunus arada.
Semih Saygın bugün bana kaydı.
Niye? Böyle bayırdan çıkıyorsun.
Transferleri çıkmamışız.
Neyse. Bakalım menüyü de atacağım birazdan. Bırak yere bırakalım. Bizim yemekler on dakikaya mı çıkıyor?
Bir açar mısın videoyu?
on dakikaya çıkıyor. Ee, Yunus Yunus şunu almış.
on dakikaya çıkıyor.
Söylesene menüyü. Köfte menü. Köfte menü ne verdi? Bu kadar. iki yüz yirmi beş. İçecek, köfte, patates iki yüz yirmi beş. Haktan bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi sana soru. Diyelim ki kız onda on ama
Ee?
baba horluyor, ne yapardın? Oha. Ne olmuş buraya?
Ya onu geç sen şimdi de.
Al. <laughs>
Yapacak bir şey yok oğlum. Horluyor sorluyor amına. Bir şey bir şey yok. Kon konumuz o değil ama.
Sema abiye sordum, diyor ki güvenliğe başlardım, gece çalış.
<laughs> Güvenliğe başlardım, gece çalışırdım diyor. Çok iyi ya.
Bak çok iyi ya.
Çok iyiymiş. Şurası boşaldı ya, geçelim mi?
Böyle iyiydi aslında ya.
Tamam burada oturalım o zaman. Biz birazdan pizza menü aldık.
Telefonu koymazlar içine.
Ako'yla. Yok telefona bir şey olmaz. Birazdan abartma, lafımı bitiremedim ama senin yüzünden.
Kamera var işte.
Birazdan şey yapacağız. Pizza menü gelecek. Aktarırız oradan. Güzel, keyifli bir yer burası ya. Keyifli bir yer. Bak göstereyim şöyle. Deniz manzaralı ha bak. Şöyle. Hesabı. Hadi.
on dakika sabredemedik. Burası self servis. Onu göstermek istedim. Böyle pizzaları, patates kızartmalarını bekliyoruz. Bunlar da güncel fiyatlar. Öyle. Bilginiz olsun.
Bak oldu, biz geldik de daha çıkmadı, bekliyoruz.
Abi bizim ne oldu?
Ne diyor? Bekliyoruz ya, sabırsızlık. Nasıl yaparız? Vallahi bekliyoruz ya. Dostlar bizim menü şöyle bak. Ne verdik lan?
Fena.
Ne verdik bunlara?
iki yüz ya.
iki yüz iki yüz.
iki yüz on.
Bak böyle haktan böyle işte.
Aynen.
iki yüz.
Bizim menü bu şekilde bak. iki yüz yirmi beş lira. Manitalı, manitaları ve annenizi babanızı getirmeyi unutmayın.
Afiyet ki.
Üsküdar Vlog burada bitiyor. Aslında Üsküdar Vlog değil de bu. Neydi bu ya?
Fethi Paşa.
Fethi Paşa Korusu mevzusunu bitiriyoruz burada. Kendinize iyi bakın. Selamlar sevgiler. Manzarayı da göstersin. Evet.